Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Lab'dan nasıl logo yapılır onu göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Benim telefonda Pixel Lab bilmiyor. O yüzden ben Textoon kullanıyorum. Ee, Textoon'da Pixel Lab'la aynı özelliklere sahip. Her şey aynı. Sadece görünüşü farklı uygulamanın. Neyse, hızlı bir şekilde videomuza geçelim biz. Ee, şöyle şuradan, dur, Pixel Lab değil de şuradan light ekleyelim. Mor bir ışık ekliyoruz. Mor temalı e, bir şey yapacağız. Quartz'ın thumbnail pack'inden işte mor bir ışık altı şöyle. Şunu uzatalım. Tamamdır. Şimdi buradan çıkıyoruz Pixel Lab'dan. Ben başka Pixel Lab <laughs> kullanıyorum bu arada. Neyse. Ee, gelelim. Buradan şeyi, bu daireyi alıyoruz. Biraz daha büyütelim. Bakalım. Çok az bir şey daha büyütsek. Tamamdır. Ee, şimdi galeriden şuradan çıkıyoruz. Download nerede? Nerede lan download? Ha. Buradan bir tane Fortnite karakteri vardı, onu bulsam. <coughs> Çok önceden yapmıştım sanırım. Onu, ha, buldum. Şu. Alıyoruz bunu. Bunu büyütmeye gerek yok. Aynen. Bunu ortalayalım. Bir dakika lan, telefon düştü elimden. Hı, şimdi kopya ana hı, tamam. Kopyalıyoruz, onu siliyoruz. Yazıya geliyoruz. Şuradan name yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Başına ve, başına ve sonuna boşluk bırakıyoruz. Şimdi şuradan My Fonts'tan bir dakika. Ha. Nerede? Unisans mı kullansak yoksa neydi lan o? Lemon Milk mi kullansak? Şunu şunu kullanalım. Zaten bu önemsiz bir logo. Önemsiz dediğim yani sayfama atmayacağım bir logo. Bunu önceden hazırlamıştım ama şöyle göstereyim. Bunu en koyusunu ayarlıyorsunuz. Bunu da en açık pembeye ayarlıyorsunuz. Heh, şimdi en açık pembe oldu. Şimdi kenarlıkta en açık pembe gene. Shadow açıyorsunuz. Alttakini de açıyorsunuz. Shadow istediğiniz düzeye getirebilirsiniz. Ondan sonra şu name, bir dakika, name here.
Şimdi şöyle yapacağız. Bunun arkasına hafif bir blur ekleyeceğiz ama onu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Şimdi karakterin arkasına bir hafif morluk ekleyelim ilk. Heh, aynen güzel. Yeri yazısını beyaz metalik. Ha, bu, bunu da ayarını göstereyim bir saniye. Şöyle. Bir beyaz, bir gri, bir beyaz, bir gri. Böyle. Şimdi stroke'yi gene beyaz yapacağız. dört ayarında kullanıyorum ben. Çoğunlukla zaten direkt dört ayarında oluyor. Bir saniye. Okey, şimdi bunu beyaz yaptık. Tamam. Azıcık şunu şöyle. Şimdi bu yazıyı kopyalıyoruz şuraya. <clears throat> Tam üstüne getirdik. Neyim? Alttaki name'e tıklayacağız. Shadow bu. Şöyle. Bir dakika. Tamam, şimdi <clears throat> bunu da kopyalıyoruz. Bunu beyaz yapacağız. Nerede lan shadow? Ha. Çok beyaz oldu ya. Tamam, şimdi daireye de. Nerede daire? Daireye de şey ekleyeceğiz. Morluk. Evet, böyle kolay bir şekilde. Sonra yine Pixel Lab'a girelim. Ben önceden nokta efektini hazırladım. Nokta efekti nasıl koyulur onun videosunu çekmiştim. <clears throat> O, o videoda zaten hazırlamıştım ben. Yanlış efekti seçtim lan. Ama bu efekti de kullanabiliriz. Ben ara, arada sırada kullanıyorum. Ama onun daha şey bir haline. Nasıl anlatayım? Daha görünmeyen bir haline. Nerede bizim nokta efekti? Şu. Ha. Bunu fullüyoruz ekrana. Evet, böyle basit Pixel Lab'dan böyle logolar yapabilirsiniz. Hatta o efektle de göstereyim ben ama bunu fulllememiz gerekiyor parlaklığı ki göreyim ben. Çünkü o hiç gözükmüyor neredeyse. Bu muydu lan? Bu ne? Ha, bu da nokta efektiymiş. Ne oluyor lan? Tamam. Onu koymama gerek yok bence. Yani öyle düşünüyorum. Böyle kolay bir şekilde logo yapabilirsiniz. Ee, istiyorsanız yani inşallah yazıyı koyarken S S almamışsınızdır. Zaten e, S S alırsınız diye ben videonun kalitesini düşürüyorum. Neyse, böyle Pixel Lab'dan beş dakika altı dakika içinde kolay böyle basit logolar yapıla-, yapılabiliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.